Şimdi siz bir işçisiniz, tamam mı? Buradaki şöyle sandığı ittirerek geliyorsunuz. Şimdi tamamen de yana doğru ittirmek istemiyorsunuz. Hafiften böyle aşağıdan ittiriyorsunuz ki çok da böyle ağırlık binmesin, yerdeki sürtünme fazla olmasın diye ittire ittire böyle ıslık çalarak geliyorsunuz. Ama çok yavaş ittiriyorsunuz. Yani bir ivme yok ama hareket var. Yani yere sürterek gidiyor. Yani kinetik sürtünme, yani dinamik sürtünme aslında var. Böyle ittire ittire gelirken şuradaki çıkıntının böyle ucundan çıkarıyorsunuz bu sandığı. Fark etmemişsiniz. Sonra bir görüyorsunuz ki buradaki A mesafesi sıfır nokta iki metre olduğunda Allah, buradaki sandığınız böyle devrilmeye başlıyor. Yani diyor ki bizim sandığımız starts to tip. Buradan böyle devrilmeye başladığı anda A'nın sıfır nokta iki metre olduğunu söylemiş. Bunun diyor serbest cisim diyagramını çiz. Tabii ki çizeceğiz. Bir de buradaki P kuvvetini bul diyor. Bu arada serbest cisim diyagramını çizdikten sonra bir de determine the coefficient of kinetic friction demiş. Kinetik sürtünmeyi soruyor bizden. E güzel. Yapmam gereken şey serbest cisim diyagramı. Hemen çiziyorum. Bakın burada şöyle nefis bir sandık gösterelim. Bu sandığımızın serbest cisim diyagramlarında, diyagramında neleri göstereceğim? Birincisi buradaki kuvvet var, bilmiyoruz ama var. Böyle bir P kuvvetim var. Bu P kuvvetimin yatayla buradaki açısı on beş derece verilmiş. Yönleri de şöyle seçeceğim. Böyle sola doğru olan yöne X diyeceğim. Yukarıya doğru olan yöne Y diyeceğim. Keyfimin kahyası değil. İstediğim gibi seçerim herkes. Ne yapıyorum? Bu cismin bir ağırlığı var. Tam orta noktadan böyle aşağıya doğru bir M G olacak. Şöyle bir M G'si var bunun. Ne kadardı bu sandığın kütlesi? elli üç kilogram. Allah'ın işine bak, böyle garip bir sayı. elli üç çarpı dokuz nokta seksen bir Newton'luk bir ağırlığı var. Buna W diyelim. Başka hangi kuvvetler var? Şimdi birincisi şu aşağıdaki çizgiyi de tam düz çizeyim. Sonradan böyle bu videoları izlerken diyorum ki ya bunu niye böyle eğri çizmişim diyorum. Sinir oluyorum kendime. Siz de öyle sinir olmayın bana. Şöyle düz bir çizgi bu. Şimdi birincisi yerden hissettiğimiz bir tepki kuvveti olacak. Ama unutmayın, bu cisim tam bu nokta etrafında tip oluyor diyor. Bu ne demek? Artık tam E noktası etrafında böyle devrilmeye başlamış. O halde artık yerle teması sadece E noktasından olmalı. Normalde bizim cismimiz statik olarak dengede yerde dururken tepki kuvvetinin tam böyle ağırlık merkezinin altından olduğunu düşünürüz. Cisim ilerlerken böyle bu tarafa doğru, tepki kuvveti biraz bu tarafa doğru kayar. Ama tip etmeye başladığında, yani devrilmeye başladığında cisim yerle temasını sadece E noktasından sağladığı için tepki kuvveti E noktasına gelir. O halde bu sorunun trik noktası tepki kuvvetini E'ye koymanız. Tepki kuvveti burada olmalı. Hemen burada yukarıya doğru şöyle bir tepki kuvveti koyuyorum. Diyorum ki N buradadır arkadaş.
E neydi? Bu cisim bu tarafa doğru böyle hareketle geliyordu. İvmesi sıfır. Çok yavaş ama dinamik bir hareket vardı. O halde yerden bir sürtünme göreceğim. Bu tarafa doğru bir kinetik sürtünme olacak değil mi? Sürtünme kuvvetimiz F friction kinetik N çarpı mu K kadar olacak. İşte cismin serbest cisim diyagramı bu. Hemen serbest cisim diyagramında uzunlukları gösterelim. Şurası sıfır nokta altı metre, burası da sıfır nokta altı metre. Çünkü toplam uzunluk bir nokta iki metre. Burası sıfır nokta dokuz metre. Burası sıfır nokta iki metreydi hatırlayın. Şurası. Bu durumda buradan buraya kadar olan mesafe de bir metre olur. Güzel, artık serbest cisim diyagramını çizdiğimize göre geriye sadece üç tane denklemi yazmak kaldı. Şöyle alayım bunları. Hangi denklemleri yazacağım? Birincisi toplam F Y'yi yazacağım arkadaş. Diyeceğim ki bu cismin üzerine Y yönünde hiçbir kuvvet etki etmemesi gerekiyor. Çünkü Y yönünde hareket yok. Cisim devrilmeye başladı. Tamam. Ama daha yeni başladı. Yani ivmesi artık sıfır gibi düşün. Yani başladı başlayacak. Bu durumda her şey sıfır ama hareketin tam başlama anı. Bu durumda ne olacak toplam F'ye? Yukarıya doğru N var. Bunu yazıyorum. Artı P kuvvetimizin düşey bileşeni var yukarıya bakın. Burası on beş derece olduğuna göre bu P'nin aslında şu altındaki açı da on beş derece. Bu durumda P'nin yukarıya bakan bileşeni P çarpı sinüs on beş olur. Artı P çarpı sinüs on beş. Bir de ne var? Ağırlığımız var. Eksi elli üç çarpı dokuz nokta seksen bir var. Eşittir sıfır. Bu benim birinci denklemim. Maalesef ki içerisinde N ve P gibi iki bilinmeyen olduğundan henüz çözemiyorum. Diyorum ki şunları sileyim. Bunu burada bir saklayayım ben. Bunu çözemedim. Ben şurada bir dursun bu. Şimdi ikinci denklemi yazacağım. Hangi denklem olsun? Sola bakan kuvvetler pozitif. Toplam F X eşittir sıfır yazıyorum. Sonuçta cisim ivmesiz ama hareketle geliyordu. Yani sabit hızlı gibi düşün. O halde toplam F X yine sıfır. Hangi kuvvetlerim var? P'nin bu bileşeni var. P kosinüs on beş sola baktığı için pozitif. Çünkü sol yönü ben pozitif seçtim. Bir de friction force'um var. Eksi N çarpı mu K var. Eşittir sıfır. Buradan bir denklem daha elde ettim. Maalesef ki bir bilinmeyen daha geldi mu K diye. O halde bunu da çözemiyorum henüz. Diyorum ki sen de arkadaş şöyle bir kenarda bekle. Demek ki bunları simultane çözeceğiz birazdan. Bir de moment denklemi yazacağım. Nereye göre moment alayım? E'ye göre moment alayım. O halde istediğim yere göre alabilirim. Ama ben akıllı bir mühendis olduğum için E'ye göre moment aldığımda en azından bu bilinmeyenlerin momentleri gidecek. O zaman E'ye göre momenti düşünelim. Bunun momenti gitti. Bunun momenti gitti. Birincisi ağırlığın momenti var. Ağırlık böyle geçiyor. E noktası burada böyle döndürüyor. Yani negatif. O halde eksi elli üç çarpı dokuz nokta seksen bir çarpı aradaki mesafe. Buradan buraya kadar olan mesafe ne kadardır? E yarısı sıfır nokta altı, burası da sıfır nokta iki olduğuna göre burası sıfır nokta dört kalır değil mi? Yani buradan böyle çekseniz bu aranın sıfır nokta dört metre olduğunu görürsünüz. O halde çarpı sıfır nokta dört oldu. Bir de ne kaldı geriye? Bu P'nin momenti kaldı. P'nin iki bileşeni var. Bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle. O halde iki bileşen de bu noktaya göre moment yaratır. Gelin hangisiyle başlayalım? P kosinüs on beşte bu bileşenle başlayalım. P kosinüs on beşin E noktasından dik uzaklığı bütün bu yükseklik sıfır nokta dokuz kadar. O halde artı işaretini koyacağım. Çünkü P kosinüs on beş böyle giden bir kuvvet. E noktasına göre pozitif bir moment yaratıyor. Kuvvetimizin büyüklüğü P çarpı kosinüs on beş, dik uzaklığımız sıfır nokta dokuz metre dedik. Peki P sinüs on beş, yani bu bileşen bu noktaya göre nasıl bir moment yaratır? O da pozitif. O halde yine artı P çarpı sinüs on beş kuvvetimizin bileşeni. Dik uzaklık ne kadar? Böyle giden kuvvetin dik uzaklığı buradan buraya kadar. Yani bu yarısı sıfır nokta altı artı sıfır nokta dört, yani bir metre çarpı bir eşittir sıfır diyorum. Bu denklemden bakın P'yi çözebiliyorsunuz. P'miz yüz seksen dört nokta üç Newton geliyormuş. Ne kadar güzel. Buradan P'yi çözdüm. Ardından bu P'yi alıyorum. Getiriyorum bir numaralı denklemde buraya yazıyorum. E burada artık sadece bir N kalıyor bilinmeyen. Bu durumda bir numaralı denklemden N'yi yani normal force'u çözebilirim. dört yüz yetmiş iki nokta iki Newton geliyor. Ardından hem P'yi hem de N'yi getirip bu denklem değerine yazarsam burada da sadece bilinmeyen mu K kalacaktır. İkinci bilinmeyen ikinci denklemden de mu K'yı çözeceğim. sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi geldiğini göreceğim. Bunların hepsini nefis bir sarıya boyayacağım. Sorudan tam puan alacağım.